Sadece bir e, iletişim vasıtası değil, bir muhaberat kanalı değil diller. Tabii dil felsefesi çok derin bir mevzu ama e, aynı zamanda milattan önce iki binlere varan tarihimizi, medeniyetimizi, kültürümüzü nesiller boyu aktarabileceğimiz bir vasıta, bir araç. O yüzden dil çok önemli. Bazı entelektüeller, yazarlar, çizerler dil benim için bir iletişim vasıtası diyor. Bu konuda muhtelif tartışmalarda yaptığımız oldu geçtiğimiz dönemlerde. Eğer dil o kadar basit bir unsur olsaydı son yüz yılda özellikle Türkler arasındaki dil birliğini bozmak ve dilimizi baltalamak için çok yoğun ve bilimsel çalışmalar da yapılmazdı. Çoğu dış, dış mihraklı. O yüzden Cemil Meriç'in söylediği gibi rahmetlinin kamusa uzanan el namusa uzanmıştır diyor. Dil bizim namusumuz. O namusu korumak bizim en değerli hazinemiz.
Türk diline olan vefamızı yerine getirmek, dil bilincimizi yaymak ve güzel Türkçemizi güzel kullanmayı yaygınlaştırmak ve gündemde tutmak üzere aynı zamanda yabancı dillerin olumsuz etkisinden de korunmasına katkı koymak adına bir proje yaptık, Türkçe Sokağı. Her projenin bir öyküsü var şüphesiz. Birkaç yıl önce değerli hocamız Kudret Altun, Profesör Doktor Kudret Altun hocam bir grup öğrencisiyle birlikte üniversiteden geldiler. Kalabalık bir öğrenci grubuydu üstelik. Biz Türkçe Sokağı istiyoruz dediler. E biz de çalışmaya başladık. Kısmet bugüneymiş. Yani bu işin fikir mimarı değerli Kudret hocam ve öğrencileridir. Kendilerine teşekkür ediyorum.
Tarih boyunca bu topraklardan birçok kavim gelmiş geçmiş. Bir kısmı savaşlarda veya başka kavimler tarafından tarih sahnesinden silinmişler. Ama birçoğu da yaşadıkları topraklarda dillerini koruyamadıkları için ve dil birliği sağlayamadıkları için yok olup gitmişler. Hatta bir araştırmaya göre şu anda bile tarihin karanlıklarına gömülen birçok dil var. Şu anda Atayurt'tan ana yurda, Turan coğrafyasında çeşitli adlarda birçok Türk devleti yaşıyorsa, bunun en önemli sebebi muhakkak ki Türkçenin çeşitli ağız ve lehçelerle yaşıyor olmasındandır. Dilimiz her ne kadar Selçuklu ve Osmanlılar döneminde Arapça ve Farsçadan etkilenmiş, hatta Osmanlıca denilen halkın anlamadığı bir dil haline gelmişse de halk ozan ve yazarlarının sayesinde bu depremi atlatabilmiştir.
Bugün bir eğitimci olarak öğrencilerle kurduğumuz hayalin Gerçekleşmiş olmasından dolayı çok mutluyum. Biz kendi hikayemizi, kendi öykümüzü, kendi töremizi, kendi milli değerlerimizi hocanın dediği gibi bir türlü dünyaya duyuramıyoruz. Ama işte duyurmaya çalışma yönünde bir adım atıldı. Ve bu atılan adımın gerçekleşmesi de Talas Belediye Başkanı Sayın Mustafa Yalçın tarafından yapıldı. Türkçe Sokağı'nın gençlere bir pusula olmasını, bu yolda arı, duru kullanmalarını ve yabancı kelimeleri en aza indirerek yüreklerini süslemelerini, bezemelerini ve de taçlandırmalarını istiyorum. Çünkü e, Baki'nin söylediği gibi buna çarkı felek derler. Ne sen baki ne ben baki. Biz baki değiliz. Biz burayı, ben burayı gençlere teslim ediyorum. Tabii idari görevim yok ama öğrencilerim olarak onlara teslim etmek istiyorum. Onlar da bir sonraki nesle teslim etsinler. Türkçe sonsuza kadar devam etsin. Aynı bayrağımız gibi.